2026 yılı bütçesini görüşüyoruz. Ne yazık ki bütçe tam bir iflas bütçesi. Ne yazık ki aziz milletim, değerli vatandaşlarımız, bu bütçenin hiçbirinde esnaf, çiftçi, memur, emekli, dar gelirliler yok. Bugüne kadar olduğu gibi 23 yıldır tekrar ettiği gibi bugün de faizci bir bütçeyle karşı karşıyayız. Burada birazdan Sayın Bakanlar muhtemelen grafikler eşliğinde bazı rakamları açıklayacaklar. Ama şunu belirtmeliyiz ki grafiklere her şeyi söyletebilirsiniz. Gerçekler ortada. Bugün ülkemizde 40 milyon insan açlık sınırının altında bir gelire sahip. Bugün ülkemizde 60 milyon insan yoksulluk sınırının altında yaşıyor. Bugün mahkemelerde 26 milyon icra dosyası var. Bugün emeklimiz 16 bin lira, asgari ücretlimiz 22 bin lira maaş alıyor ve devlet kaçak işçi çalıştırarak çalıştırdığı elemanlara asgari ücretin daha altında maaş veriyor. Vekil imamlara, ücretli öğretmenlere, psikologlara. Bir taraftan da Ticaret Bakanlığı'nın bütçesini açtığınızda kayıt dışı ile mücadele. En cafcaflı kelime. Ya Allah'tan korkun. Sizin kayıt dışı ile mücadele demeniz reel sektörün kafasına vurmak, onların canına okumak demek. Az önce Sayın Bakan söyledi. Gelip futbol takımlarından KDV'yi kaldıracaksın, reel sektöre gelip de tepesine bineceksin. Sayın Ticaret Bakanı, esnafı, reel sektörü şu Maliye Bakanlığı'ndan kurtarın. Milletin canına okuyor. Zaten siz Ticaret Bakanlığı olarak sadece göreviniz vergi toplamak. Yine bu milleti Çalışma Bakanlığı'ndan kurtarın. Kaçak işçi çalıştırırken sigortalı eleman çalıştıran insanların tepesine biniyor. Evet, kayıt dışıyla mücadele edilmeli. Hayır, kayıt dışı değil. Kayıt içiyle, finans sektörüyle mücadele edin. Faizcilerin, kumarhanelerin, sanal bahis işletmecilerin, eğlence sektörlerin, futbola girin Allah aşkına. Esas kara paranın olduğu yerlerin hiçbirisinde yoksunuz. Çalışan, üreten, alın teri döken insana gelince adeta küheylan kesiliyorsunuz. Elbette bu tavrın böylece devamı mümkün değildir. Bir taraftan iktidardaki arkadaşlar da metre ölçüyor bana. Otoyol, ya sen otoyolun neyini övünüyorsun? Artık otoyollar senin değil, köprüler senin değil, havaalanları senin değil, hastaneler senin değil. Özelleştirme adı altında götürmüş, peşkeş çekmişsin zaten. Ve bu ülkenin en büyük sorunu faiz. Evet, bazı işleri beceriyorsunuz. Eskiden Eğlence mekanlarından çıkan insanlar banka müdürü yapılıyordu. Şimdi camiden çıkanlar banka müdürü yapılıyor. Ama faiz aynı faiz, sadece şekil değiştiriyor. Bugüne kadar her neden şikayet ettiysek hepsiyle aynıyla maalesef ki devam ediyor. Onun için de burada bize rakamlarla, grafiklerle şunu yaptık, bunu yaptık diyerek kimseyi aldatamazsınız. Gerçekler ortada. Bugün binlerce esnaf kepenk kapatmayla karşı karşıya. Evet, bir büyüme var. Kim büyüyor? Savunma sanayi büyüyor, eyvallah. Bir de deprem nedeniyle inşaat sektörü büyüyor. Ama siz bu ikisini dışarı atarsanız ülkenin iflas halinde olduğunu görürsünüz. Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı tarımda eksi 12,7 büyümeden bahsetti. Ben bekledim ki bunu tasih edin. Sayın Bakan bilerek yanlış söylemiş olabilir veya bile bile bu rakamı söylediyse artık ahlaki açıdan söyleyecek bir cümle bulamıyorum. İşte ülkenin fotoğrafı bu. Sayın Ticaret Bakanı, siz komünist rejime döndünüz. Reel sektörün satacağı ürünlere müdahale ediyorsunuz. Şu fiyattan fazla satamazsın. Ya sana ne? Kaça üretiyorsam, piyasa alıyorsa satarım. Her gün bakan yardımcılarını değişik firmalara gönderip zararına iş yapmasını sağlıyorsunuz. Bir taraftan kur baskısıyla ihracatçı zarar ediyor. Bunlara destek vermek...
Üzgünüm. Evet. Yeni Yol Partisi grubu adına konuşmalar tamamlanmıştır. Şimdi İYİ Parti grubu adına konuşmalara geçiyoruz. İlk söz Bursa Milletvekili Yüksel Selçuk Türkoğlu'na aittir. Buyurun.